Bora çekilin, çekilin. Alara çekil. Çekil artık, çekil.
Eltoş'um şunlara bak. Bizim minnoşlarla arkadaşlar. Uuu. Baba. La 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 la. Allah. Alara'ya ne oldu?
Bekle anneciğim, benim müziğim.
Al Alara house party krizine girdi <laughs> arkadaşlar. Mini mini çocuk partisine hoş geldiniz. La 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 la. Aa. This is house party. Anneler de böyle evde eğleniyor arkadaşlar. Eğlencenin adresi evimiz. E, Ertoş, eğlencenin adresi ev. Pam pam. Aa, Alara bak ne geldi, bak bak. Alara bak bak. Bak D J geldi. Uy. D J geldi bak. This is Alaz D J and Bora. La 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 la. La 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 la. Yes. Hop. La la la. Hoppa. Hadi gençler. Süpersiniz. Ve no. Yes. Bora yanına git Alaz'ın. Hadi oğlum.
Anne çekerken yapma.
La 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 la. La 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 la. Şimdi komşular gelecek. La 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 la.
Aman akalım, arabaya bindir, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadı, bizi de bir çal.
Çal.
Orman kanunları dedik, D J kardeş seçip al. Biraz bal, tarçın zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Brus.
Ceryan yine
Anne bak parti.
No, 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 no.
Hadi dans edin disco party.
Yes, disco party.
Hepiniz dans edin.
Home party.
Evet, hepsi, hepiniz dans edin. Kimse oturmasın. Anne.
This is home party.
Ben ne anlatacağım?
Eyşoş. Diyecekler ki hayır o ben çektim. Yes.
Hadi disco dans edin. Abi bitti.
Müziğe ne oldu ya D J? Çal D J ya.
Schlager aktuell, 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 aktuell.
Annem benim küstüm biraz.
Arkadaşlar, anneler, eğlenemiyoruz diye üzülmeyin. Evde de böyle parti var. Oo. Ya. Abi hoş geldin. Home party. Evet. Diyecekler ki bunlar yalnız bırakılmaya olmuyor.
Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy gritándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero, quiero, quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza.
İyiydik ya.
Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza.
Ne oldu Müziği. Halas bu ne şarkı? Durun. Yes. <laughs> Sen de bir tur ağla Alara. <laughs> Nen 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 nefes alamazsınız Bora. Nen aşkım. <laughs> Bora da duruşa bak. <laughs> Hadi sen de bir tur ağla. Ağla Alara. Durun. Kaldınız öyle. Kalın. Hadi Alara. Alara geldi. Durun bir tur ağlayacak size. <laughs>